Bahar'la evren dans etti. Baharda hayat durdu.
Some girls get a tingle.
Ömer'le Kıvılcım dans etti. Kızılcık şerbeti aşkla doldu.
İçim sevinçle dolu.
İşte ekranlardan en romantik dans sahneleri.
Dance me to your beauty with a burning violin.
Aile dizisinin ilk bölümünde Aslan ve Devi'nin ilk tanışmaları ve romantik dansları çok konuşulmuştu. Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya o sahnenin hakkını fazlasıyla vermişti.
Ateş var gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Aslan.
Hissedince sana vurulduğumu anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen.
Burcum aslan.
Kıvanç Tatlıtuğ'un romantik dans sahnelerini hatırlayınca Aşk-ı Memnu'daki Bihter Behlül tangosunu es geçmek olur mu? Benzer bir tango performansını Tuğba Büyüküstün'le oynadığı dizide de gerçekleştirmişti Kıvanç Tatlıtuğ.
Tuğba Büyüküstün romantik danslarda ne kadar güzel göründüğünü bale sahnesiyle gözler önüne sermişti. Ekranların fenomeni Kızılcık Şerbeti'nin aşıkları Ömer ve Kıvılcım'ın elli dördüncü bölümdeki ev romantizmindeki dans sahneleri dizi fanlarının en favori sahnelerinden.
İçin sevinçle dolu, uçuyorum sandın mı hiç? İçin sevinçle dolu, uçuyorum sandın mı hiç? Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Sevilmemişsin gönül sen.
Ya. Gizli yetenek varmış.
Sevilen dizi Bahar'ın balo sahnesinde Bahar ve Evren'in dansı sırasında adeta hayat durmuştu.
Some girls get a tingle from a smoky saxophone. Some girls will give you a twirl if you play that.
Yıllar önce oynadıkları dizide partner olan Burak Özçivit'le Neslihan Atagül'ün bu dans sahnesi de çok beğenilmişti.
Of love.
Kemal, biz ne yapıyoruz?
Anı yaşıyoruz.
Dance me to the end of love.
Bu şarkının sonuna kadar bırak kendini.
Oh, let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of. Oh, dance me to the end of love.
Benimle aşkın sonuna dans et.
Dance To the end of love.
Miray Daner ve Boran Kuzum kendilerine şöhreti getiren dizide böyle romantik bir dansa imza atmışlardı.
Bir kez olsun bırak kendini.
İstanbullu Gelin dizisinde iki usta oyuncu İpek Bilgin ve Tamer Levent'in romantik dans sahnesi de harikaydı.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah, ışıklar içinde kaldım.
Çağlar Ertuğrul'la Burcu Özberk beraber oynadıkları dizide bu güzel dans sahnesine imza atmışlardı beraber.